Ya üstadım ne yapıyorsunuz siz burada? Çok güzel kokular geliyor.
Kadayıf dolması yapıyoruz efendim.
Kadayıf dolması ben bundan Erzurum'da yedim.
Evet.
O yedim. Çok güzeldi vallahi, çok güzel. Nasıl yapıyoruz? Biraz bahsedelim mi? Nesi meşhurdur böyle?
Tabii.
Ne, nasıl yapılır? Özelliği nedir?
Özelliği bunun Erzurum'a has bir tatlı kadayıf dolması.
Evet.
Sadece Erzurumlarda eskiden sultanların sofralarında bulunan bir tatlıymış.
Hmm.
Tarihçesi çok eski. Ee, Erzurum'da da sadece eskiden Ramazanlarda yapılan bir tatlıydı.
Hı hı.
E biz bunu ev mutfağından çıkarttık. Tanıtımını yaptık. Şimdi Türkiye'nin her tarafına yolluyoruz bunu.
Ne güzel. Ah çok güzel.
Kadayıf dolmasını, evet.
Çok güzel ama hakikaten çok lezzetli. Bir de
Erzurum'a gelen misafirlerimizin hepsi Erzurum'a geldiği zaman kadayıf dolmayı yemeden, almadan gitmezler, evet.
gitmezler değil mi? Önce cağ kebabı yenir, üstüne de bu kadayıf dolmasından mutlaka tadılır.
Tabii. Cağ kebap, kadayıf dolması döner, evet.
Hakikaten öyle. Şimdi peki hani içine neler konuyor şöyle küçücük bir söyleyelim biz. Bu kadayıfın bir özelliği var mı elinizdekinin?
Tabii.
Özellikle şöyle olmalı, burada yapılmalı gibi.
Kadayıf nemli taze olmalı.
Ha, tabii.
Kadayıf dolması yapmak için.
Tabii ki.
Yani yumuşak olacak ki güzel sarılsın.
İçine ceviz koyuyoruz.
İçerisine evet cevizi koyuyoruz. Yaprak sarma sarar gibi sarıyoruz.
Sarıyoruz.
Sardıktan sonra yumurtaya batırıp, şu batırmışız. Şöyle yağın içine evet atıyoruz.
Burada bandırılmışı var.
Kızarttıktan sonra şerbete atıyoruz. Şerbetten sonra çıkartıp servise sunuyoruz.
Harika, çok güzel.
Bunun sıcağının tadı başka, soğuduktan sonra da on beş günde garantisi var.
Öyle mi?
Yani evet, tabi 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 on beş gün sonra da yiyebiliyorsun.
Soğuduktan sonra on beş gün boyunca yiyebiliyoruz. Aa süper. O zaman ben şöyle bir tane şey istiyorum. on beş günlük bir yolluk istiyorum.
Tamam, benim başımın üstüne.
<laughs> on beş gün yola gideceğim ben.
Ha bir de Erzurum'dan Selcan Hanım, benim elem yumurtalı.
<laughs>
Erzurum'dan çam sakızı, çoban armağanı, oltu taşlı.
Ay canımsınız benim. Çok teşekkür ederim. Erzurum'un insanının güzelliği bak buradan belli oluyor. Çok teşekkür ediyorum. Bütün Erzurumlu hemşehrilerim adına alıyorum.
Bir şey değil efendim.
Çok güzel, çok teşekkür ederim.